Onlar gülcük saçınca bize güller açıyor. Ebru Arpacı'yı da annesi böyle büyüttü, babası böyle büyüttü. Yıllarca Ebru Arpacı'yı annesi babası prensesleri gözüyle baktı. Ebru'nun karnı ağrıdı, annesinin midesi ağrıdı, babasının başı ağrıdı. Hakan da öyle. Ama Hakan biraz şanssızdı. Ben belediye başkanı yapmaktan Hakan'a fazla ilgi gösteremedim. Onun annesi daha çok yetiştirdi. Ben katkı yaptım da asıl katkıyı annesi yaptı. Sonuçta bu akşama kadar geldik. Okul hayatı, tatil hayatı, sıkıntılar, mutluluklar, mutsuzluklar, heyecanlar. Çok zor zamanlarda hep beraber olduk evlatlarımızla. Hepimiz öyleyiz. İşte bu akşam da benim için farklı bir akşam. Allah'a şükürler olsun ki kızımın nikahını kıyamadım. O zaman istirahatteydim 5 yıl. Ama oğlumun nikahını kıyma Allah bana kısmet etti. Bu akşam bu heyecanı yaşıyorum. Bu onuru yaşıyorum. Ne mutlu babanın belediye başkanı olup da oğlunun kızının nikahını kıyabilme onuruna erişmesi, heyecanla erişmesi. Evet, prenses. Daha çok şey vardı, unuttum hepsini. <laughs> Evet, sevgili Ebru Arpacı, şimdi belediye başkanınız oldum. <laughs> Ve size baban olacağım. Evet, tanıyalım sizi lütfen.
Ebru Arpacı.
Evet, damat bey.
Hakan Sedefçi.
Ebru, bunun sesi fazla gür çıkıyor da inanma. Eve gidince hesabı sor. Evet, saygıdeğer şahitleri tanımak istiyorum. Lütfen şahitlerimiz adını, soyadını, mesleğini söylerler mi?
Gökhan Sözer, Edirne Valisi.
Birol Alinçe, tekstilci.
Kadir Emrah Geçko, muhasebe işiyle uğraşıyor.
Mümtaz Erman, Edirne Giyim Sanayi Genel Müdürü.
Evet, saygıdeğer konuklar, saygıdeğer şahitlerimizi tanıdık. Evet, sevgili evlatlarım. Dediğim gibi Ebru prensestin bugüne kadar. Bu akşam Hakan'ın kraliçesi olacaksın. Yaşam boyu Hakan'la her türlü şartta kol kola girecek, sıkıntıyı, mutluluğu beraber yaşayacak ve güzel günlere hep beraber adım atacaksınız.
Ne bu kız heyecan böylesi? Hakan sakin de Ebru epey heyecanlı yani. Hatırlayayım imzayı bitsin istersen. Evet, yaşam uzun ince bir yol. Çakıllar da var, dikenler de var, güller de var. Ben sizin yaşamınızın, uzun yaşamınızın, uzun ince yolun daha çok güllerle bezeli olmasını yürekten diliyorum. Yüzünüzden gülücükler eksik olmasın. Birbirinize sevgiyle, saygıyla sahip çıkınız. Ve ben şu dileğimi de söylemek istiyorum. Evlatlarımsınız. Onurla size babalık yapmaktan şeref duyacağım. Ve diliyorum ki Allah sizi uzun ömürler versin tüm evlatlarımıza ve sizlere. Yaşam boyu beraberce kol kola tek yürek, tek yumruk olun. Atatürk'ün açtığı Cumhuriyet aydınlık yolunda o Cumhuriyet değerlerine sahip çıkacak evlatlar yetiştirin. Bu ülkenin yarınları sizlerin o Cumhuriyetçi gençlerin omuzlarında yükselsin dileğindeyim. Buna, bu iddiaya, bu hedefe, bu güzelliklere, sevgiye, saygıya, Hakan'ın kraliçesi olmaya söz veriyor musun?
Söz veriyorum ve evet diyorum.
Evet Hakan, sen şimdi kral olma şansın yok. Bu akşam Muhteşem Yüzyıl'ın müziğine geldin de padişah sanma kendini. Hakan'sın doğuştan sen, tamam eyvallah. Sen Hakan olarak kal. Ama benim bildiğim Osmanlı'da, eski Türklerde de, Orta Asya'da hep kadınlar arkada kaldıkları halde önde olurlarmış. Erkeğe hatta padişahlar yön verirlermiş. Ben inanıyorum ki Ebru sana bu işi yapacak. Sen bu işi yapmaya kabul etmeye var mısın? <laughs> Krallık yapamazsın oğlum evde. <laughs> Evet Hakan, Ebru'yu hayat boyu, yaşam boyu çok çok mutlu etmeye, ona her zaman sahip çıkmaya, saygı göstermeye, çok sevmeye var mısın?
Böyle güzel bir prensesi ömür boyu bir kraliçe olarak yaşatmaya söz veriyorum, evet diyorum.
Evet saygıdeğer şahitler, şahitlik ediyor musunuz?
Şahitlik ediyorum, hayırlı olsun.
Evet ediyorum.
Sonuna kadar evet.
Büyük bir sevinçle ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben de sevgili evlatlarımın nikahını kıyıyorum. Allah mutlu etsin, hayırlısı olsun.
Evet efendim. Nikah törenimiz sona erdi. Ben demin de söylediğim gibi burada nikah kıyabiliyorsam, belediye başkanınız olarak bulunabiliyorsam bana bu onuru sizler verdiniz. Bu en son seçimlerde büyük destek verirken öncelikle hanımefendilerin büyük desteğini aldığımı gayet iyi biliyorum. Ve saygıdeğer hanımefendiler adına da nikah cüzdanımı kızıma veriyorum. Kızım kutlu olsun, hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim baba.